Sevgili misafirler, hoş geldiniz. Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Hala 21. yüzyılda kadına dair yaşadığımız bütün problemlerin temelinde insan olmak ya da insan olamamak yatmaktadır. Sadece kadınlar değil, çocuklar, hayvanlar, doğa, kısaca insan mağdur, dünya mağdur. İnsan olduğumuzu ve karşımızdakinin de insan olduğunu, canlı olduğunu unuttuğumuzda telafisi imkansız sonuçlar ortaya çıkıyor. İnsan olmak kolay bir iş değil. İnsanı insan yapan en temel özellik akıl. Aklın, düşünmenin de cinsiyeti yok. İster kadın olun, ister erkek. Biz öncelikle kadın ve erkek olarak çatışmadan bir arada yaşamayı öğrenmek zorundayız. Tek problemimiz bu. Yarış halinde değil. Şimdi toplumların sağlıklı gelişimlerinin bu süreçte kadının da erkekle birlikte rol alması gerçeğinin fark edilmesi en fazla 300 yıl. 21. yüzyıldayız. 300 yıllık bir geçmişi var. Kadın da erkek de yan yana olmalı diye. Şimdi Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletlerinde kadın erkek eşit haklara sahipti. Kadının sosyal hakları vardı, sorumlulukları yüksekti. Ama bu konum yerleşik yaşamla birlikte çözüldü dedi. Ve özellikle şunu bahsetmek istiyorum. Kadın maalesef bu konumunu koruyamadı. Türkiye'de temel gerçek ayrımına ancak 19. yüzyılda varılabilmiş. Kadının toplumsal statüsünün yükselmesine ilişkin somut adımlar da Cumhuriyet sonrasında Atatürk ile devrim niteliğindeki radikal adımlarla gerçekleşmiş. Şimdi bu süreci kısaca bir elden geçirelim hep birlikte. Kadının konumunda tarih öncesi çağlardan bu yana niteliksel anlamda birbirine taban tabana zıt iki tane değişimden bahsedebiliriz. Anaerkil dönem, ataerkil dönem. Değişimin miladı, milattan önce 3000 yıllarına kadar kadın ekonomik ve toplumsal işleyişte büyük roller üstlenmiş, önemli, değerli, saygın, sözü geçer, tanrıçalığa yükseltilmiş bir varlıkken sonrasında yere düşürülmüş bir yıldızdır. Şimdi toplumsal üretimden dışlanmış, değersizleşmiş ve Bağımsızlığını yitirmiştir. Avcılık ve toplayıcılık dönemi olarak adlandırdığımız anaerkil dönemden ataerkil dönemde geçiş ise kadın bu dönemde hayatta kalma şansı çok yüksekti anaerkil dönemde. Çocuk doğurduğu için değerliydi, beslenme sorununu çözdüğü için de güvence altındaydı ve söz sahibiydi. Ama daha sonra anaerkil dönemden ataerkil döneme geçişte tarım toplumu olduk, yerleşik yaşama geçtik, özel mülkiyet ortaya çıktı ve ataerkil sistem devlet olgusu dediğimiz bir olguyu yaşamımıza getirdi. Şimdi devlet ortaya çıkışıyla ilgili Oppenheimer der ki, devlet ne Platon'un dediği gibi birlikte yaşama zorunluluğundan ortaya çıkmıştır. Ne Aristoteles'in buna karşı olarak ileri sürdüğü doğal bir oluşumdur. Devlet Hobbes'un ve ardıllarının savunduğu gibi herkesin herkese karşı savaşını bitirmek için ortaya da çıkmamıştır. Jean-Jacques Rousseau, Grotius, Spinoza ve Locke gibi de herkesi inandırmaya çalıştıkları bir biçimde toplum sözleşmesi de değildir. Devlet tarihte bir sınıf devleti olmuştur her devlet. Zamanımızda da her devlet bir sınıf devletidir. Ve rütbe, mertebe, mülk farklılığına dayanan üst ve alt üst ilişkilerinden oluşan bir hiyerarşidir. Bu olgunun adı devlettir ve bu yapılanmada ister siyasi anlamda, ister hukuki anlamda, isterse toplumsal anlamda kadının yeri de yoktur, değeri de yoktur. Şimdi antik çağa bakıyoruz. Sosyal sınıflara 3 tane sosyal sınıf var. Yurttaşlar var, başka sitelerin, devletlerin yurttaşları var ve köleler var. Şimdi hakim sınıf yurttaşlar. Kadınların yurttaşlık hakkı yok ilk çağda. Ve kadınlar sadece ev işleri ve çocuk doğurmak, kamusal alanlara bile büyük şenliklerde, bayramlarda ancak çıkabiliyorlar. Ve alt tabakadan üst tabakaya kadının da erkeğin de geçme hakkı yok. Zaten kölelerin, hele hele kadın kölelerin hiçbir hakkı yok. Şimdi orta çağa bakıyoruz. Karanlık çağ, skolastik dönem, Avrupa kilise ve aristokrasi kadınların nasıl rol alacağını belirliyor. Feodal yapıda toprağa dayalı bir soylu sistem var. Kadın getirdiği ailesinden getirdiği toprak kadar değerli. Böyle bir anlayış var ve yine alt sınıfta ve köleler çalışıyor loncalarda, tarlalarda ve yine kadının hiçbir sosyal hakkı yok. Geldik Rönesans'a. Şimdi Rönesans'ta 1350-1650 gibi düşünün, antik çağının İtalya'da tekrar canlanması, yeniden doğuş. Bu dönemde bilim ve sanat alanında çok büyük gelişmeler var. Çok önemli erkek bilim adamları, dahiler var. Michelangelo'lar, Leonardo da Vinci'ler var. Kadın sadece üst sınıftaki kadın Rönesans'ta eğitim alıyor. Evlenince de eğitim hakkı bitiyor. Yok, gene yok.
Yine kölelere hiçbir hak yok. Aydınlanma çağına geldik. Yalnız şöyle bir şey var. Her bir baskıya rağmen Rönesans'ta özgür düşünmekten vazgeçmeyen kadın filozoflar artık o dönemde bayağı ses getirmeye başlıyor. Aydınlanma çağına geldik. Kadın filozof Christian Paysan der ki, dünyanın adil olmasının tek yolu var. Kendi düşünme yetisini bağımsız olarak kullanan ve başkalarının görüşlerine bel bağlamayan kadınlar bu dünyayı kurtarabilir. Yine 18. yüzyıl sonrasında Jean-Jacques Rousseau özgür eğitimden yana ama kadınları bu özgür eğitime dahil bile etmemiş. Dönemin kadın filozofları kadınların kamusal alandan dışlanmalarına şiddetle karşı çıkmışlar. Kadın ve erkeklerin aynı şekilde makul düşünme ve davranma yetisine sahip olduklarından haklarını istemeye başlamışlar. 19. yüzyılda anahtar sözcük sanayi devrimi. Makinelerin gözle görüne artması, insanın yerini alması, fen bilimlerin, tıbbın ilerlemesi yeni bir sınıf ortaya çıkarıyor, burjuvazi sınıfını. Burjuvazi sınıfında işçi mağdur. Ve en çok kim? Kadın ve çocuk işçiler mağdur. 19. yüzyılda felsefe ve siyasetle ilgilenen kadının ortaya çıkmasına neden olmuş, kadınların tam eşitlik talepleri örgütlenmiş bir kadın hareketine dönüşmeye başlamış. Kadın meselesi bu dönemde daha geniş ele alınmış ve bilimde kaydedilen ilerlemelerle dünyada yeni bir görev üstlenmeye başlanmış. Acaba kadının sosyal konumu nasıl olacak? 20. yüzyıla geldik. Kadın beden ve ruh olarak aşağılanmasına neden olan modern totaliter rejimler var 20. yüzyılda ve tepki olarak feminist hareketler çıkıyor karşısına. Ve kadının yüklenen toplumsal rol anlayışında tarihi bir kırılma yaşanıyor. Şimdi bu tarihi kırılmada özellikle 20. yüzyıldan 21. yüzyıla geçiyoruz. Yeni bir kavram var. Artık sanayi toplumu yerini neye bırakıyor? Bilgi toplumuna bakıyor. Ve bilgi sanayi toplumunda kas gücüne, kol gücüne yarayan erkek güçlüyken bilgi toplumunda ise iş kollarının değişmesiyle kadının iş bulma imkanları biraz daha fazla artmaya başlıyor. Ve özellikle bireysel özgürlük söylemleri, feminist hareketler kadını ön plana çıkarıyor. Şimdi kadın tarihi ve antropolojik geçmişi olarak her zaman aile kurumunun temel merkezi olmuş. Tarih boyunca anne, eş, eğitici olarak karşımıza çıkıyor.
21. yüzyılda gelişen sosyoekonomik gerçekler, feminist hareketlerle birlikte değişmeye başlıyor bu durum. Ve bu süreçte kadına erkeklerle eşit haklara sahip olmak yerine sosyal ve ekonomik olarak erkek ile çatışma başlıyor. Yani biz 21. yüzyıla gelmişiz, erkeklerle eşit haklar istiyoruz ama bize eşit haklar vermiyorlar. Biz onların pozisyonlarına gelebilmemiz için daha çok çalışmak zorundayız. Şimdi geldiğimiz nokta şu. Kadınlar erkeklerle eşit haklara sahip olması düşüncesiyle ortaya çıkan hareketler Antik Mısır döneminden beri devam ediyor. Ve büyük grevlere, protesto gösterilerine sahne olan bu hareketler çoğunlukla emek sömürüsü, seçme ve seçilme hakkı, eğitim eşitliği, kadın cinayetleri gibi konulara çözüm arayışı başlıyor. İşte dünyanın en önemli kadın hareketlerinden bahsedeyim ben size. 19. ek maddenin kabulü, 18 Ağustos 1920'de Amerika Birleşik Devletleri Konseyi kadınların da oy kullanma hakkını kabul ediyor. Yine 1975'te bir bitmeyen cumamız var. Çok çok ses getirmiş. İzlanda'da kadınlar yapıyor bunu. Erkekler çocuklarını işe götürmek zorunda kalıyorlar. Kadınlar bütün görevlerini bıraktıkları için erkekler çocuklarını işe götürüyor. Sonra He for She dediğimiz 2014'te bir hareket var. Çok güzel. Birleşmiş Milletler'in desteğiyle Emma Watson'ın yaptığı bir kampanya cinsiyet eşitsizliği ile ilgili çok büyük farkındalık gündeme getiriyor. Sonra Me Too'muz var 2017'de. Alyssa Milano önderliğinde Hollywood yapımcısı Harvey Weinstein'a karşı yürütülen cinsel saldırı iddialarıyla cinsel saldırıya ve tacize uğrayan kadınların sesi oluyor ve çok büyük ses getiriyor. Devam ediyoruz. İspanya grevimiz var. 2018'de 8 Mart 2018'de çok sayıda sendika 6.8 milyon kişinin katıldığı ve ülkenin içerisinde 120 noktada gerçekleştiren eylemler sonucunda güzel sonuçlar alınıyor ve bildiriler yayınlanıyor. Biz durunca dünya durur sloganıyla kadınlar durursa dünya durur. Bir başka hareketimiz Woman Life Freedom Movement 2022 Kadın Hayat Özgürlük Hareketi. Mahsa Amini 22 yaşında Eylül 22'de İran'da başörtüsünü düzgün takmadığı için ahlak polisi tarafından tutuklanıp 3 gün sonra da ölüm haberi geliyor ve bu olayı protesto eden 551 kişi öldürülüyor ve şu an yüzlerce kişi hapiste af çıkmasını bekliyor.
Şimdi kadın hareketleriyle geldiğimiz sonuçlar bunlar. Eğer biz istemezsek 21. yüzyıla gelmişiz. Çok şey alamayacağımızı lütfen biz kadınlar öğrenelim. Öğrenelim. Kendi çabamızla bir şeyler hak edeceğiz. Geldiğimiz yüzyıl ancak burası. Şimdi gelelim felsefede, bilimde, sanatta, siyasette kadın nerede diye soralım. Şimdi kadınlarımız, geçen yılda konuşmacıydım. Felsefeden bahsetmiştim. Dünya literatürüne bile dahil edilmemişler. Ders kitaplarımıza dahil edilmemişler. Felsefe tarihi kitapları var Türkiye'de. Kitaplarda dahi yok. Sadece lise müfredatında şu kadar bir resim var. Bir kadın filozofumuzun Hypatia'nın bir resmi var. O nedenle felsefede yok. Ama sanatta, siyasette, bilimde var mı? Şimdi gelin onu bir elden geçirelim. Kadın toplumsal yaşamın hiçbir alanında bence varım diyememiştir. Saymaya kalktığımızda böyle bir elinin parmaklarını ne yapmıyor? Geçmiyor. Hadi sayalım. Hep birlikte dünyada ve Türkiye'de siyasetçi kadınları, yardımcı olmak isteyen var mı? Dünyada ünlü siyasetçi kadınlar. Sayalım. Benazir Bhutto. Çok güzel. Demir Lady.
Indira Gandhi,
Çok güzel. Indira Gandhi. Çok güzel. Çok güzel.
Merkel, Angela
Kraliçe Elizabeth.
Merkel,
Evet. Evet. Bakın sayıyoruz değil mi? Tansu Çiller.
Tansu Çiller.
Satı kadın. İlk milletvekili. Şimdi Margaret Thatcher. Çok güzel. Oradan Demir Lady geldi. Teşekkür ediyorum. Şimdi en son 31 Mart yerel seçimlerinde Türkiye genelinde 922 ilçenin 61'i kadın belediye başkanı. Ve 81 ilin 11'i kadın belediye başkanı. 600 milletvekilinin 121'i kadın milletvekili. Ve bu oran %20'lerde kalıyor. Biz oturduğumuz müddetçe hala devam edecek. 22. yüzyılda da 23. yüzyılda da bu %20'lerde kalacak. Biz kalkacağız yerimizden hanımlar. Şimdi gelelim kadın ressamlarımıza. Hadi bir de kadın ressamları sayalım aklınıza gelen. Ne kadar varız sanatta? Var mı? Frida Kahlo var değil mi? Hepimiz biliyoruz. Ressam. Başka? Evet, Celile Hikmet var. Celile Hikmet, Nazım Hikmet'in annesi. Evet.
Süreyya Koral var. Sayıyorum 5, 5. Bir elim parmaklarımı geçsin. Kadın edebiyatçıları sayalım hep birlikte. Rica ediyorum. Gülten Dayıoğlu.
Beyza Epçilingirler.
Evet.
Zeliha Çakıner.
Halide Edip Adı var.
Zeliha Çakıner.
Çok teşekkür ediyorum. Aylin Kulin. Evet, son dönem. Gelelim bilim kadınlarını sayalım. Bilim kadınlarını, bilime ne kadar varız? Bilimde neredeyiz kadın olarak?
Marie Curie.
Evet. Madame Curie. Evet. Marie Curie. Başka var mı?
Canan Dağdeviren var.
Canan, evet, son dönemde değil mi? Gerçekten çok önemli bir gelişme. Türkan Saylan var. Evet. Şimdi bir yan isim saydık.
Özlem Türeci de var hatta.
Evet. Bir yan isim saydık ama ben bilimden bir kişiye örnek vermek istiyorum da ona geçmeden önce Madame Curie'den bahsedeceğim kısaca. Burada da önce bir Nobel ödülünden bahsetmek istiyorum. Şimdi Nobel ödülü insanlığa hizmet edenleri ödüllendirmek amacını taşıyan prestijli bir ödül. Ve ilk Nobel ödülü de 1901 yılında verilmiş. Tarih boyunca da çeşitli kategorilerde 970 ödül verilmiş. 970. Sizce kaç tanesi kadına verilmiştir? Hı? 905 tanesi kadına verilmiş. 970 ödülün 905 tanesi kadının, 65'i, pardon ters söyledim, 905'i erkeklerin. Özür diliyorum, heyecanım mazur görün.
Gönlümüzden geçen diyelim.
Evet, aklımızdan geçen olsun. 65'i, Allah söyletiyor. 65'i kadınların, 65'i. Şimdi bu ödülü iki kez alan Madame Curie'den kısacık bahsedeceğim. Radyoaktivite alanında araştırmalar yapmış ve bu araştırmalar sonucunda da Nobel ödülüne layık görülmüş. Polonyalı, Fransız fizikçi ve kimyager. 1903'te eşi Pierre Curie, hocası Henri Becquerel ile Nobel Fizik Ödülünü alıyor. Ama ödülü vermek istemiyorlar. Eşi ödülü reddedince vermek zorunda kalıyorlar ve eşiyle birlikte kimya ödülü alıyor. Sonra Madame Curie tekrar 1911'de ikinci Nobel ödülünü alıyor ve kimya dalında. Şimdi size örnek olarak Madame Curie'yi seçmemin amacı iki kere Nobel ödülü alan kadın değil.
Esas olan şu, kızlarına iyi rol model olan anne.
Evet.
Bu. Yani iki kere Nobel ödülü almış ama ondan sonra kızları da Madame Curie'nin kızı Irene Joliot Curie 1935'te eşiyle birlikte Kimya Nobel ödülünü alıyor. Sonra devam ediyorum. İkinci kızı Eve Denise Curie, Amerikalı yazar gazeteci, UNICEF'teki çalışmalarından dolayı 1965 yılında Nobel Barış Ödülünü alıyor. Şimdi biz çocuk yetiştirirken çok iyi rol modeller olacağız. Bizim nasıl bakarsak bakalım annelik ve yetiştiricilik misyonumuz bizim ön planda. O nedenle buna çok dikkat edeceğiz. Lütfen biz kadınlar konfor alanlarımızdan çıkıp erkek ve kız çocuklarımızı çok iyi yetiştireceğiz. Çok iyi. Ve ancak bu şekilde hak ettiğimiz değere ulaşabiliriz. Bunlar çok önemli şeyler. Hiçbir şey yapmıyorsanız lütfen kadın derneklerine destek olun. Evde oturmayın, kalkın. Sabah kahvaltı yaptım, kahvemi içtim, öğleden sonra ikrama gideyim, güne gideyim modundan çıkın. Çıkın, bir şeyler üretin. Kendiniz ihtiyacınız varsa kendiniz üretin, evde üretin sokağa çıkamıyorsanız. Üretin, kadın derneklerine bağışlayın. Çocuklarımızı, okuyamayan çocuklarımızı, kız çocuklarımızı, erkek çocuklarımızı lütfen okutalım. Bunun başka yolu yok. Şimdi sayın misafirler, konuşmamı Türkiye'de 2008 yılından bu yana işlenmiş kadın cinayetlerinde ölen kadınları ilişkin bilgi veren aktif bir dijital uygulama var. Anıt Sayaç. Herkes telefonundan açabilir bunu. Ve bu Anıt Sayaç bugüne kadar kadın cinayetlerini gösteriyor. Bir arama motoru var. Arama motoruna yazabilirsiniz. Herkesin bildiği bir cinayet, Münevver Karabulut cinayeti mesela. Çok etkili. Hatta bu yazımı hazırlarken 27 Şubat'ta böyle girince bakmıştım. 2025'te ölen Seher Güzide. Yani bu o kadar çok büyük bir site ki açılmasını bekliyorum şu an, internet tam olarak açılmadı.
Şu an 69 olmuş.
Evet, herkes kaydırsın. Yüzlerce kişi var. Şu an ben kaydıramadım. Yavaş. Herkes kaydırsın lütfen. Yüzlerce kadın var orada. Arama motorlarına yazın geliyor. Nasıl öldürüldükleri geliyor. Öldürüldükleri tarih geliyor.
Hep izliyoruz zaten günün olayı.
Hala dönüyor ama. Görebildi mi herkes?
Arama motoruna yaz bakalım. Tamam, bir daha yazayım. Münevver Karabulut bölümü.
Bu yardım için kaymadı. Yeniden başlat. Böyle kayma aşağıya.
Bu arabanın
Tamam. En sonunda. Çok
Ucuna yazar ya. Çok küçük yazıyor.
aşağıya kaymadı. Teşekkür ediyorum. Herkes sanırım gördü.
Şeyden fazla ya, 69'dan fazla değil mi?
Bakın, yıllar yıl yıl olarak vermiş. 2008'de kaç kişi, 2020'de kaç kişi, 2015'te kaç kişi ölmüş. İnanılmaz. Arkamda yüzlerce kadın için yaşam hakları elinden alınmış. Hayalleri, umutları çalınmış. Yüzlerce kadın için bir şiirle bitirmek istiyorum. Sığınaksız bir dünya istiyorum. Kadınım, hiçbir yere sığamadım. Baba evine sığamadım, çok çabuk serpilmişim diye. Okula sığamadım, ya yazarsam mektup sevgiliye. Sokaklara sığamadım. Özgürce dolaşmak ne haddime. Çantada biber gazı tetikte. Koca evine sığamadım. Yerim kapının eşiğinde. Bir tepeye bakar, kalıveririm orta yerde. Dünyaya sığamadım. Eksik etek düşersem dile, olacakları seyreyle. Sahip çıkmaz kimse Tanrı'nın yarattığı bu bedene. Utanmadan helallik isterler, ben yatarken teneşirde. Kadınım, hiçbir yere sığamadım. Sığınaksız bir dünya istiyorum. Anlatamadım, anlatamadım. Teşekkür ederim.